Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti Mali İşbirliği çerçevesinde finanse edilen Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yürütülen Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında yürüttüğümüz biyoekonomi odaklı kalkınma için entegre biyorafineri konsepti INDEPENDENT projemizin sürdürülebilir havacılık yakıtı çalıştayına hoş geldiniz. Gürkan Hocam çok özür dilerim, trafikte takıldığı için gecikiyor. O yüzden başlamamızı rica etti. Gün içinde bize katılacak. Çok kısa bir iki bir şey söyleyeceğim onun adına. Sürdürülebilir kalkınma ve yenilenebilir enerji alanında gerek Ar-Ge, gerek saha uygulamalarında en iyi örnekleri sunmaya çalışan Boğaziçi Üniversitesi, Avrupa Yeşil Mutabakatı başlamadan çok daha önce 2015 yılında dünyanın ilk karbon nötr üniversite kampüsü olarak kayıtlara geçmeyi başarmıştır. Aynı zamanlarda yine dönem başkanlığını yürüttüğümüz Uluslararası Enerji Ekonomisi Birliği'ne ek olarak bugün Avrupa'nın en büyük enerji araştırma network'ü olan European Energy Research Alliance'a tam üye olarak katkı sunmakta ve karar alma mekanizmalarında yer almaktayız. Boğaziçi Üniversitesi'nde alanında kıymetli meslektaşlarımızla birlikte sadece yenilenebilir enerji değil, ülkemiz için önemli bir kritik alan olan enerji depolama ve pil teknoloji alanlarında da yine faaliyet göstermeye devam ediyoruz. Bunun da en güzel örneklerinden biri yine yakın zamanda desteklendiğimiz ve resmi açılışını gerçekleştireceğimiz İstanbul Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen İstanbul Yenilenebilir Enerji Üretim ve Depolama Teknolojileri Ar-Ge Merkezi RenewEast projemiz. Bugün kısıtlı vaktimizde üniversitenin sürdürülebilirlik alanında götürdüğü bütün projeleri tek tek aktarma şansımız tabii ki yok. Sadece elektrik enerjisi alanında, elektrik enerjisinin yanında özellikle taşımacılık, uzun mesafeli taşımacılıkta, yük ve yolcu taşımacılığında önemi gittikçe artan sıvı biyoyakıt alanında sorunun çözümüne önemli alternatiflerinden biri olan yosun biyokütlesinden sürdürülebilir havacılık yakıtı üretiminde bir prototip oluşturan ve Avrupa'nın ilk ve tek karbon negatif tesisini barındıran Boğaziçi Üniversitesi'nde sizleri ağırlamaktan onur duyduğumuzu tekrar belirtmek istiyorum. Avrupa Birliği içinde bir ilk olan bu projeye sağladıkları destekler için Sanayi Bakanlığımıza, Avrupa Komisyonu'na ve Türkiye Delegasyonu'na da tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Birçoğumuzun ziyaret etme şansı bulduğu Kilyos Sarıtepe kampüsümüzde özellikle enerji atılımlarımızı artırarak yakın zamanda bir Teknopark projemiz müjdesini de yine sizlerle paylaşmak isteriz. Bu doğrultudaki önemli adımlardan biri de INDEPENDENT projesiyle beraber kurulan biyorafineride toplam 11 tane farklı biyoteknolojik üründen en önemlilerinden biri olan biyojet yakıt konusunda da bugün siz değerli temsilcilerle birlikte bir yol haritası oluşturmaktan kıvanç duyuyoruz.
Bir araştırma üniversitesi olarak Boğaziçi Üniversitesi, kamu üniversitesi sanayi ilişkilerinin artırılarak devam etmesinin farkında. Bu sebeple Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Çözümler Ağı'nın Türkiye temsilciliği görevi altında hem ülkemizin yeşil ekonomi odaklı politikalarında, bu politikaların gelişiminde uluslararası rekabet gücünü artırarak araştırma ve destek, araştırma geliştirme faaliyetlerine destek olmaya devam edeceğini belirtmek isterim. Düzenlediğimiz bu toplantının en önemli özel sektör, havacılık sektöründe önümüzü açması ve ülkemizin cari açığını kapatmaya yönelik dışa bağımlılığını azaltacak şekilde öncü projelerden biri olmasını hepimizin temennisi. Bu sebeple bu çalıştayda katılımınız için, değerli katılımınız için size tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum ve hepinize de verimli bir çalıştay diliyorum. Çok teşekkürler. Ben açılış konuşması yapmak üzere kıymetli Bakan Danışmanımız Sayın Mesut Kamiloğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Günaydın, değerli katılımcılar, hoş geldiniz. İlgili tarafların hepsini burada görmek, en azından özel sektör temsilcileri de burada görmekten memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu bizim aslında göz bebeği olan projelerimizden bir tanesi. IPA programı kapsamında 32 proje var şu anda finanse edilen. Bunların bir kısmı çok inovatif. Bunlardan bir tanesi de bu. Ar-Ge'ye dayalı projelerimiz. Ülkeyi geleceğe taşıyabilecek projelerden bir tanesi. Bazıları ise biraz daha halihazırda o bölgelerin rekabet edebilirliğini arttırmaya yönelik projeler. Ama buna benzer projelerin sayısı çok fazla değil. Bu açıdan çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Gerek ERA'nın, yani faydalanıcı kurumun Boğaziçi Üniversitesi olması, projede geleceğe dönük halihazırda dünyada çalışılan alanlardan bir tanesinin çalışılıyor olması, bizler için, ülkemiz için gurur verici olan bir proje. Aslında biz projeleri dizayn ederken ülkede genelde IPA projeleri çok iyi dizayn edilmiş projeler ağırlıklı olarak. O yüzden zaten bir yarışma sonucu hepsi seçiliyor. Ancak şu sorunlarla sık sık karşılaşıyoruz. Projeler her ne kadar çok iyi dizayn edilmiş olsa bile uygulamada bazen sorunlarla karşılaşabiliyoruz ama asıl sorun uygulama bittikten sonra başlıyor. Projelerin finansal ve kurumsal sürdürülebilirliğinde sorunlar yaşayabiliyoruz. O yüzden aslında bu tür toplantılara çok daha erkenden başlıyoruz ki proje tamamlandıktan sonra bu projeler finansal olarak, kurumsal olarak sürdürülebilir olsun.
Her ne kadar Boğaziçi Üniversitesi'nden bahsetmiş olsak bile, Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden, her ne kadar sektörün temsilcileri burada olsa bile aslında bu modeli bu zamandan itibaren çalışmaya başlamazsak genellikle bizim gördüğümüz projeler uygulamaya geçtikten sonra ciddi bir bocalama dönemi yaşayabiliyor. Bu açıdan özellikle buradaki katılımcıların ben aktif katılım sağlamasını istirham ediyorum. Bilmiyorum, biraz da Çalıştay düzeyi sanki buradan konuşanlara yönelik olarak dizayn edilmiş ama ben tam aksini düşünüyorum. Buradan konuşanlar, buradan sunum yapacak olanlar önemli muhakkak, güzel şeyler anlatacaklar ama asıl beklentimiz masada oturanlar. Onların mikrofonları olacak mı bilemiyorum. Mikrofonlar olsun veya olmasın. Sunum yapacak olanlar sunumlarını yapacaklar. Onları dinleyeceğiz, ne olduğunu anlayacağız ama asıl beklenti masada oturanların, katılımcıların sürece tüm fikirlerini dahil etmeleri, özellikle gelecek tasarımı yaparken aktif olarak fikirleri bizlerle paylaşmaları. Buradaki en önemli husus bu proje kapsamında ürünün ticarileşmesi biliyorsunuz. Ar-Ge projesi ama geleceğe dönük olarak ciddi potansiyel barındıran bir proje. O açıdan sizlerin katkılarıyla ben bu yolda sağlıklı olarak ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Hepinize geldiğiniz için, aramızda bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İlerleyen zaman içerisinde zaten birlikte hep beraber katkı sağlayacağız. Hoş geldiniz tekrar.
Sanayi Bakanlığı Avrupa Birliği Mali Programları Daire Başkanı Sayın Ahmet Alper Sağkaya'yı da çok kısa açılış konuşması için kürsüye davet ediyoruz.
Aldım aldım ben geçtim.
Efendim, hoş geldiniz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkürler ediyoruz. Mesut Bey zaten anlatmamız gerekeni anlattı aslında. Yani bizim önemli olan tarafı bu projelerde projeleri idame ettirebiliyor olmamız. Gerçekten en çok ses getiren projemiz. Hem Avrupa Birliği nezdinde hem ulusal çapta herhalde en fazla ses getiren, en fazla sahada yansıması olan projemiz diyebiliriz INDEPENDENT projemiz için. Bir taraftan yeşil mutabakatı konuştuğumuz, bir taraftan yeşilleşmeyi konuştuğumuz, yeşil enerjiyi konuştuğumuz bir dönemde çok da doğru bir proje olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Bu kapsamda bu çalıştayda bize gerçekten yol gösterecektir, ışık tutacaktır diye düşünüyorum. Bir taraftan İstanbul'un da havacılık alanındaki önemli bir yer sağlıyor olması, yerini kuvvetlendiriyor olması bugünkü çalıştayda biraz daha anlam kattığını düşünüyorum açıkçası.
Tabii hep beraber bu projeyi nasıl devam ettirebiliriz? Nasıl bir modelle devam ettirmemiz gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Özel sektör ne bekliyor? Nasıl bir işbirliği sağlamak gerekiyor? Onu tartışmak gerekiyor. Tabii biz burada bakanlık olarak aracıyız. Boğaziçi Üniversitemiz de aslında aracı. Bizim programımızın yegane amacı özel sektörün geliştirilmesi. Onun için hitap edilen kitle aslında sizsiniz, muhatap sizsiniz. Onun için bugün burada tartışılacaklar, söylenecekler gerçekten çok önemli olacaktır. Ve projenin geleceği için de ışık tutucu olacaktır deyip ben sözü çok uzatmadan hepinize yeniden geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine tartışmalar içerisinde görüşmek üzere diyorum. Sağ olun.
Alper Bey, çok teşekkürler.